Abi zıplıyoruz o kadar, ayıptır ya.
Vay anasını satayım. Gene ben ayıp yapıyorum ya.
Vurmayacaktık abi. Niye şey yapıyorsun?
Vay abi ya. Biz sanki seni öldürmeye
Vurmayacağız abi, sana vurdun ya. Bu kadar da
Vallahi Cihan abi
çalıştık orada.
olmaz.
ya.
Gene ben suçlu oldum, görüyor musunuz? Ben yine suçluyum ama. Bak bu muhabbette ben suçluyum anasını satayım. Ulan düz koşu atsam vururum. Zaten kulübeyle aramda 50 metre mesafe rushlar savaşırım. Benim amacım orayı sistemde oradan bineyim arabaya tepeye çıkayım alana girdim derdine yanarız derdinde gidiyoruz. Allah'ım ya. Bir de vıdı vıdı yapıyor. <coughs> Ayar oluyorum böyle olduğu zaman. Vursam bir dert, vurmasam bir dert. Ulan 10 tane yol yapıyorum ya. Allah'ım yarabbim. Bir de gelip aa bu kesinlikle ben bunu TikTok'ta YouTube'da bir yerde izlerim. Ben kendimi tanıyorum. İlla ki denk gelir bize. Ama burada suçlu biz oluruz. Hani şerefsiz mezarcı olur yine. Ya hem yayını izliyorlar hem muhabbeti görüyorlar, biliyorlar. Ulan güzelce sis attım oraya. Ben kendim zaten önüme rush atsam rush atar sizi vururum zaten. Ya da vurduğum zaman ilk düşürdüğüm zaman hiç o tarafa bile bakmadım. Tepeden kill almaya çalışıyordum mesela. Tanıdıklar diye. Allah Allah ya. Yayından izliyorsun işte gördüğümü. Ben daha sana bakmadan ateş etmeden zıplamaya başladılar benim tarafa dönüp de. Geç atladım arkadaşlar biraz. Vallahi sinirim bozuldu. Benim yerimde siz olsanız siniriniz bozulmaz mı arkadaşlar? Yayının gidişatı gidiyor zaten, GG oluyor. O ayrı bir mesele. Güzel maç GG oluyor. O ayrı mesele. Lan denenir lan. Gel bakayım bir. Lan! Ya af ya. Ayar oldum ya. Bu kadar sinirleneceğimi düşünmüyordum ya.
Arkadaşlar benle aynı oyuna düşerseniz, denk gelirseniz denediğinizi biliyorum. Ya oyunun en sonuna kalın ya da benle karşılaştıysanız ya savaşın, zıplamayın ya da zıplayın gelin ölün abi. Arası yok bunun. Bunun arası yok. Abi seni seviyorum, öldürmek istemiyorum diyorsa oyunun sonunu beklemeye çalış. Baktın denk geldik illaki ya savaş. Abi sana elim gitmiyor ateş etme diyorsan da zıpla gel yanıma, bak ben de kusura bakma özür dilerim derim geçerim. Tamam mı? İki şey yapamıyoruz. Hadi bakalım, let's go. İnsanlar nereye atlıyor ya? Ya da kaçın abi. Ben denk geldik kaçın. Baktınız bir geldim kaçın abi, ne yapayım? Vurmamak için bir yerlerimizi yırtıyoruz ya. Bir de öldürüyorlar. Öldürmemeye çalışırken onlar beni öldürüyor. Ayağa kalkmış hepsi. Bir de diyor ki sen adam şey değilsin. Niye böyle şey yaptın diyorlar. Benim canım niye sıkıldı? Ben ne güzel oyunlarımı oynuyordum ya. Lan vur geç işte, sen niye şey yapıyorsun ya? Ulan dedim ki son 10 kişi kalmış. 4'ü onlar. Biri ben. Son 5 kişi falan kalmış. Vur geç. Vicdanıma tüküreyim. Ne geliyorsa benim bu zaten hayatta başıma iyiliğimden geliyor. Başka hiçbir şeyden değil. Hadi kardeşim, hadi canım benim. Hadi canım benim. Ayak sesini duydunuz. Bak. Beni çağırıyor. Tamam. Bu bot lan.
Fişek var. Fişeğe doğru gideceğim derken.
Oy Can abi. Can abi. Can abi. Abi niye vurdun abi?
Acaba niye vurduk? Çok merak ediyorum. Niye vurduk acaba? Normalde birbirimize kıyafet denememiz lazım. Kıyafet giydirmemiz lazım. O bana ponçik ponçik şeyler giydirecek. Ben ona böyle balayına gidecek şekilde. Balayı nereden çıktı lan bu arada? <laughs> Gidecek şekilde bir şeyler giydirmem lazımdı. Yanlış yaptık yani. Normalde biz kıyafet giydirmeci oyun oynuyorduk. Benim üzerimdeki kıyafeti alıp o deneyecekti. İki şarjör mermi attı adam, beni niye vurdun diyor. Vurabilse TikTok'tayız. Vuramayıp arkasından konuşsak gene TikTok'tayız. Öldürsek hiç konuşmasak yine TikTok'tayız. Hep TikTok'tayız. Ölsem suç. Öldürsem suç. Konuşsam suç. Konuşmasam suç. Ulan ben herkesi mutlu edemem ki. O kişi ben değilim. Gidelim hadi. Oğlum kan beynime sıçradı ha. Zirve sende ondan demiş. Aynen kanka, zirvedeyiz ya, hep ondan oluyor. Neyse, zirvede olmak güzeldir bu arada. Teşekkür ederim. Sizler sayesinde buralardayız arkadaşlar. Aha. Yiğidim ne güzel de ateş ediyor. Kanka bir yeleğim var. Aa, bu adam beni parçalar. Benim suçum bu arada. Normalde oradan hayatta şey geçmemesi lazım, mermi. Benim suçum. Benim hatam. İçeride pusu yapıyor herhalde. Çok rahat beni öldürebilirdi. Çok rahat. Başaramadın dostum. Bot.
Bot bana tek atsaydı ne olurdu? Oh! Adamların açısı çok güzel. Adamların açısı çok güzel dostum. Adamların açısı çok güzel. Ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok şu an. Bak yine ben rush atacağım. Acele ettiğim için ölebilirim. Hayır ya. Hepsinin canı bir. Yerde yatıyor. Biri can basıyor. Ya hepsi geliyor üstüme üstüme. Onunla bana ana avrat küfür ediyor. Üçüncü şahıs kutsaldır.